Heh, konuş.
O ne ya? <laughs> Abi sakıncalıdır abi. Ne olur ne olmaz. İnternete falan atarsınız da. Sonra beni kaçırırlar maçırlar. Aman kardeşim.
Yok yok.
Sonra artist oluruz, film yıldızı oluruz.
Ne yapıyorsunuz siz orada ya? He? Şapkan niye öyle?
Şak öyle duracak.
Oha.
Ha, çek onu. Ha.
Adam video çekiyor kardeşim.
Ben yine arkamdan çekmeden git şöyle.
Kimin bu?
Mustafa'nın.
Mustafa Mıstık, arabaya kustuk.
Orayı arabayı da batırdın yani.
Arabayı da batırdık. Arabayı bir gezelim dedik, onu da vermedi.
Normal ızgara.
Alo oğlum.
Hacı Kırık işmiş diyor.
Kim?
Kim çağırıyor? He?
Vasfi.